Arkadaşlar merhaba. Orman yangınları bugünkü gündemimiz, tabii ki gündemimiz ama asıl konuya girmeden evvel sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. O da şu. Şimdi bakın, e, biz yıllarca, ya tanıyorsunuz zaten, çoğunuz tanıyorsunuz ama hani tanımayanlar için şöyle anlatalım. iki bin on altı yılından beri kitap yazan, dokuz tane kitabı olan, onuncuyu da yazmaya çalışan bir yazarım. Sonuçta bu dokuz kitabımın hemen hemen sekiz tanesinde bir tanesi Suriye'deki o rezil savaşı anlatır. Orada bile bu dünya devleti ve bugün yaşayacaklarımız tek tek anlatılmıştır. Şimdi bizler daha sonra da tabii pandemiyle birlikte bazı T V kanallarında, bazı basın organlarında yer aldık. Görüşlerimizi belirttik, belirtmeye de devam ediyoruz. Kendi kanallarımızda da sosyal medya, e, mecralarında da bunu yapıyoruz kendimize ait, e, hesaplarda. Şimdi olay şu, son zamanlarda E, gerek muhalif kanat olsun, gerek iktidar kanadı tek söz etmiş gibi birleştiler ve, e, bugün yirmi iki milyon ya da yirmi bir milyona düştüğü söyleniyor. yirmi bir milyon aşı olmayan insanlardan dolayı komplo teorisyeni adı verdikleri bizleri suçlamaya başladılar. Bir kere şunu söyleyeyim, bizler komplo ya da en azından şöyle kendi adıma söyleyeyim, komplo teorisyeni falan değiliz. Bizlerin belli bir öngörüleri vardı. Bu öngörüler tek tek gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Biz kodlanacaksınız dedik, komplo teorisyeni yalan söylüyorsun dediler. H E S kodu hayatınızın içine girdi ve kodlandınız. Çipleneceksiniz dedik, çip her yere girdi, henüz vücuda girmedi. Bir buçuk yıl içinde çip girecek. Üçüncü olarak dünya devleti kuruluyor. Bu dünya devleti projesi kapsamında bu pandemi yayıldı. Bu pandemi aynı zamanda bir laboratuvar üretimidir dedik. iki bin on birde şahıs olarak Türkiye'de tek dillendiren kişiyim, onu da söyleyeyim. iki bin on bir yılında Amerika'da Obama'nın emriyle kurulan askeri bir laboratuvarda üretildi. Hatta üreten doktorun ismi de engelleyemediği için şu an hapiste. Ancak şöyle bir durum var. Adam eğer bu suçla yargılanırsa bütün dünya Amerika'nın bu virüsü ürettiğini, oradan Çin'e kaçırıldığını, Çin'deki laboratuvardan sızdığını anlayacak. Bu nedenle bu şahsı Çin'den on milyon dolar, e, vergisiz kazanç elde etmekle ya da ülkeye para sokmakla suçlanarak hapse atıldı. Şu an çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Ama benimle ilgili avukatlarına direktif vermiş, sanki benim Amerika'da mal varlığım var ya da Amerika'da yaşıyorum, benimle ilgili yargılama yapılıyor. Peki bütün bunlar tamam, biz bunları söylediğimiz zaman dediler ki bu bir yalan. Ya adamın ismi var, laboratuvarı veriyorsun. Buna rağmen söylenen şu, hayır bunlar da, yani daha doğrusu hayır, Haluk Özdil yalan söylüyor. Peki şimdi ne oldu?
Şimdi o bize yalan komplocu diyenler, o televizyonlarda gördüklerinizden söz ediyorum. Aa bu laboratuvar üretimiymiş diyorlar. Ya çok komiksiniz ya, çok komiksiniz. Ama asıl sorun ne biliyor musunuz? Şu anda ve bundan sonra yapılacak olanları zaten tek tek söyledik. Gene söyleyeyim. Gene söyleyeyim. Bakın, yangınları zaten söyledik. Ormanları yakmak zorundalar. Çünkü elektromanyetik dalgaları engelliyor organ, ormanlar. Bu nedenle o uydulardan gelecek olan ya da daha doğrusu HAARP teknolojisi yayılacak olan, aynı zamanda işte o beş G, altı G, yedi G o teknolojilerle birlikte bir takım elektromanyetik dalgaları emdiği için ağaçlar, ağaçları bu dünyada çok fazla istemiyorlar. Bu bir. İki, İklim krizi üç yıldır kapıda. Birazdan zaten net olarak Time dergisinden örnekler vereceğim size ama bambaşka örnekler bunlar. Bildiğiniz örnekler değil yani şu an klasik olarak yapılıyor. Onlardan farklı olarak. İklim krizi zaten biliniyordu ta iki binli yıllardan beri. Çünkü iklim krizini çıkartanlar bugünkü global güçler, zaten bugünkü küresel dünya, yeni bir dünya düzeni kurmaya çalışan güçler de kendi yarattıkları canavarı kendileri bilmez olurlar mıydı? Tabii ki biliyorlardı. Bir taraftan bununla ilgili çevreci gibi açıklamalar yapıyorlardı. Bir taraftan karbon salınımına devam. Çünkü işin içinde büyük petrol şirketleri, sanayi şirketleri var. Zaten karbon salınımı bunlar yapıyor. Yani bunların hepsi ayrı, artı size yakmak zorunda bıraktığınız yıllarca kömür tüketimini kim zorladı? Yani kimse gidip ben kömür alıp yakayım demedi ki, başka bir seçenek sunulsaydı başka seçenek kullanılırdı. Ama dünyaya sundukları seçenek buydu. Bu yüzden zaten iklim krizini biliyorlardı. İklim krizinin ötesinde, ötesinde açlık bekliyor dünyayı. Bakın Bill Gates başta olmak üzere Elon Musk'ı tut bilmem işte. Hani bu iki tanesi böyle göstermelik figüran olduğu için konuşuyorum. Bunların küreselcilerle öyle küresel gücü yok. Bunlar küreselcilerin görünen yüzü, yani servis edilen yüzü. Sonuçta bunların dillendirdikleri şu. Bu defalarca anlatıyoruz bunu. Yani dünyayı bir kıtlık bekliyor diyor. Küresel ısınmayla birlikte yepyeni önlemler almalıyız diyor. Bakın önümüzdeki yıl bunların hepsini göreceksiniz. Bir taraftan güneş perdesi diye bir şey getirecekler sizlerin önüne. Güneş perdesi diye bir proje getirecekler. Bu Bill Gates'e ait ama bunu daha şu an geliştirmeye başladılar. Bu nedenle gökyüzü, hani tebeşir tozu diyorlar, o kadar basit değil, bambaşka şeylerle, yani şu an alüminyumla zaten gökyüzü e, ilaçlanıyor daha doğrusu. E, alüminyum, nanoteknoloji alüminyum, alüminyum e, zerrecikleri zaten gökyüzünde geziyor.
Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman gelecekte bir güneş perdesi, daha koyu ve karanlık bir güneş perdesi oluşturmak için zaten çalışmaları sürüyor. Bunu da insanlara diyecekler ki bakın güneş kırk, elli, altmış derece oldu, artık yanıyorsunuz. Bu nedenle güneşi perdeleyecek bir sistem getirecekler. Bakın bunların hepsi yaklaşık bir buçuk yıl içinde olacak. Çok uzun bir süreden söz etmiyorum. Yani proje olarak önünüze gelecek ve hayata geçecek. Çünkü dünya yok oluyor, tehlike var diyecekler. O da yetmeyecek. Bu sefer güneş perdesi kullanıldığı takdirde biliyorsunuz o havaya saçılan, neyle saçarsanız saçın, onların hepsini soluyan insanları bambaşka tehlikeler bekleyecek. O da yetmeyecek. Bu sefer güneşin işte zamanında e, daha faydalı hale gelmesini sağlamak amacıyla sahte bir güneş yapacaklar. Bu yapıldı mı şu an Çin'de bir tane güneş var. Sahte güneş derken yapay güneş var. Şimdi bambaşka yapay güneşler, her ülkeden kendine özgü bir takım yapay güneşler yapma peşindeler. Peki yiyecek ve gıda ne olacak? Zaten kıtlık bir buçuk yani yaklaşık bu Ocak ayından sonra dünya kıtlığa, daha doğrusu kıtlıkla yüzleşecek. Bakın yangınlarla nasıl bu sene yüzleştik ve daha da yüzleşeceğiz. Aynı şey kıtlık için de geçerli. Su gittikçe azalıyor. Su bulmakta zorlanan çok büyük kitleler olacak. Yani bunu ülke bazında konuşmuyorum, dünya bazında konuşuyorum. En büyük zararı tabi her zamanki gibi gene Afrika'dan başlayacak. Ama bütün Asya ve bütün dünyaya yayılacak. Su kıtlığı başlamak üzere. Su kıtlığının ötesinde gıda kıtlığı başlayacak. Ve bunların hepsiyle Ocak ayından sonra büyük olasılıkla tanıştıracaklar bizi. Gıda kıtlığı için zaten yapacakları çok fazla bir şey yok. Ürettikleri o hibrit tohumlar var ya bizim çiftçilerimizin de kullandığı, yarı yarıya üretimi düşürdükleri takdirde otomatikman yapay bir kıtlık oluşturacaklar zaten. Çünkü birçok artık büyük üretim merkezi kurulmuş seralarda işte e, sulama sistemi, ışıklandırma sistemiyle kış yaz zaten bir şeyler üretiliyordu. Ama bunu engellemenin en basit yolu da üretimi yarı yarıya kısmaktır tohumu. Fiyatı yükseltmektir. Dolayısıyla Ee, siz o yiyeceği görseniz bile inanılmaz yüksek fiyatlarla almak zorunda kalacağınız için bir süre sonra bütçenizde yetmeyeceği için zaten bir şekilde gizli açlık başlayacak, başlatacaklar. Yani bunların hepsi hiçbiri bir komplo teorisi ya da şey değil. Bakın şu son bir ayda e, şu orman yangınından sonra da yükselen gıda fiyatlarına bir daha dikkatle bakın. Zaten biliyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz, görüyorsunuz. Bunun iki üç katına çıktığını düşünün. İşte bütün dünyada zaten istenen bu. Bu orman yangınlarındaki amaç da bu. İnsanları bir şekilde kendi hükümetlerine, ülkelerine isyana teşvik edip dünyada kaosu yaymak. Daha Eylül ayından sonra da biliyorsunuz ki ekonomik krizler başlayacak. Hani her ne kadar bazılarınız dedi ki işte Nisan Mayıs'ta başlayacaktı. Evet, Nisan Mayıs'ta başlayacaktı. Bunu engellediler. Onu da şöyle engellediler. Kredilerin vadesini uzattılar.
Desteklerin vadesini uzattılar ama Eylül, Ekim gibi artık kendi bankaları zora girmesin diye bu kredileri ve destek kredilerini kesecek ve verdikleri kredileri geri çağıracaklar. O zaman ne yazık ki üzücü şekilde birçok firmanın e, battığını ve dolayısıyla orada çalışanların, dünya çapından söz ediyorum, işsiz kaldığını göreceğiz. Milyarlardan söz ediyorum. Bunların hepsi kasıtlı, bilinçli yapılan bir e, uygulama. Çünkü Dünya Devleti projesini hızlandırdılar. Bakın, Dünya Devleti projesini hızlandırdılar. Artık zaman kaybetmek istemiyorlar. Çok acımasız davranıyorlar ve davranacaklar da. Yani bunun kıtlık yüzünü de gördüğümüz zaman bunların gerçek yüzünü daha iyi anlayacaksınız. Hep birlikte anlayacağız. Çünkü her şey planlı ve programlı gidiyor. Nasıl mı? Hadi başlayalım. Bakın, Time dergisi, ben ilk ben yazdım bunu. Şöyle ben yazdım da ben ben demekten çok hoşlanmıyorum ama e, bunu iki bin yirmi Kasım ayında Time dergisi bir kapak yayınladı. Biliyorsunuz dünyanın bir tarafı yanıyor, bir tarafı tamir ediliyor, birisi içine girmiş, biri dışına girmiş bir kapak. Yani birçok arkadaşımız yorumladı. Ancak orada benim dikkatimi çeken bir isim oldu. Ben iç sayfasına girdim, iç sayfalarına. Orada Mariana Mazzucato isimli bir profesör. Bu profesör ama Time dergisine de yazı yazıyor. Yani köşe yazısı ya da işte fikir yazısı gibi bir şeyler yazıyor. Onun yazısına şöyle bir göz attım. Daha doğrusu okudum. Çok inanamadım. Bir daha dikkatli okudum. Bakın, kısaca özet geçeyim. Söylediklerini ondan sonra da size anlatacağım. Mariana şöyle diyor. Mariana Mazzucato. Dedi ki Nisan ayına doğru işte pandemi biraz hafifleyecek. Aşıların çıkmasıyla birlikte aşıların çıkmasıyla birlikte pandeminin etkisi yitecek. Ama buna karşılık aşı fazlası meydana geleceği için dünyada bu sefer aşıya karşı bir e, talep azlığı söz konusu olduğundan aşının bir şekilde kitlelere yapılması için bir takım önlemler alınacak. Bunu da ekonominin kötüye gitmemesi amacıyla yaptığını söyleyecekler diyor. Bakın, Mariana Mazzucato bunu bizleri savunmak için söylemiyor. Yapacakları planı anlatıyor. Sonuçta Time dergisi ve Mariana zaten küreselcilerin hesabına çalışan e, dergi ve şeydir, profesördür yani, onu belirteyim. Ha, bizlere iyilik için yapmıyor. Planlarını anlatıyor. Ha, bunu da çok açık yapıyorlar yani yaptıklarını. Mariana'nın devamına gelelim. Birçok yerde diyor insanlara yaşam hakkı adı altında maaş bağlanacak. Evet, bu doğrudur, bağlanacak. Bu da hani bugünkü şartlarda Türkiye ortamında diyelim bin lira. Neden biliyor musunuz? İşsiz kalan kitlelerin ayaklanmasını engellemek adına, yaşam hakkı adında bir kredi kartı verilecek ya da kredi açılacak o insanlara, işte her ay ödenen e, o karttan e, insanlar, o işsiz insanlar en azından yiyecek içecek alabilecek konumda idare etsinler diye böyle bir sistem getiriyorlar. Bunu bütün dünyada yapacaklar. Artı Mariana'nın yazısından devam ediyorum. iki bin yirmi ikiye doğru başlayacak olan yangınlar dünya ormanlarının yarıdan fazlasını yok edecek. Ama daha da kötüsü milyonlarca insanın ölümüne ve milyonlarca insanın acı çekmesine sebep olacak kıtlık başlayacak diyor. Bakın bunları geçen Kasım ayında Mariana Mazzucato yazdı. Girin, yazın Google'a, bulursunuz. Yani büyük ihtimal Time dergisinde yazısını bulursunuz. Time dergisinde. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman e, Time'ın kapağını alıp yorumluyoruz ama iç sayfalarına bakmak lazım. Bütün hepsinin ipuçlarını verdiler zaten. Gelelim kapağa. Şimdi biliyorsunuz tekrar gündeme gelen bir Nisan sayısındaki kapak var. O Nisan sayısındaki kapak e, dünyadaki kıtaların belli eller tarafından tutuşturulduğunu gösteriyor. Bugün bir tane internet sitesi de onları savunan işte bu komplo teorisyenlerinin e, uydurmasıdır dedikleri e, bir yazı yayınlamış Türkiye'de. Bakın Türkiye'de bizlere karşı garip bir kampanya başladı. Ve biraz önce e, konunun başında konuştuğum gibi e, bu kampanyada muhalifler de iktidar yanlıları da bir oldu, bize yükleniyorlar. Yani demek ki birilerini bayağı rahatsız ediyoruz. Anlaşılan o. Gelelim konuya. Time dergisinin dünyayı yakma işini e, hazırlayan e, valla Malezya kökenli bir sanatçı, bir kadın. Yani oranın kapağını yapmış, daha doğrusu yaptırmışlar. Hatta e, binlerce kibrit çöpünden falan yapılmış o şey, e, dünya haritası. Sonra da yapmışlar. Şimdi buradan baktığınız zaman hatta ismi Red, e, Red Yi diye, valla tam olarak şey yapamadım da Red isminin Red olduğunu biliyorum. E, soya, sonda da Yi diye bitiyor ama o arada bir ismi daha var. E, onu hatırlarsam söylerim. Şimdi bu hanımefendi evet e, iyi bir ünlü bir sanatçı. Biraz araştırdım. Dedim iyi niyetle yapmıştır. Hani dünyada bir yangın geliyor. E, yangın daha doğrusu ormanların yanacağına haber veriyor diye e, baktım. İşte bir sanatçı yönü var dedim. Duyarlıdır falan. Hani iyi niyetle düşünüyorsun ama sonradan e, Google'da bir resmine rastladım ben. Tek göz resmine ve buralarında kan gibi kırmızı boyalar bütün vücuduna. Şimdi göreceksiniz o resimleri zaten. Şimdi bunlara baktığımız zaman pek iyi niyetli olduğu da görünmüyor Red Hanım'ın. Yani e, Malezyalı bu, Malezya kökenli. Demek ki bu işe bakın, derginin kapağını yapana bakıyorsun, iyi niyetlidir diyorsun, sanatçıdır diyorsun ama sonra bakıyorsun e, bir buçuk yıl önce tek gözlü bir e, çarpıcı fotoğrafı ve ondan sonra da e, yeni dünya düzenini anlatan konferansların sahibi.
Oysa ressam. Evet tamam, herkes bir fikir belirtebilir, biz de belirtiyoruz. İyi niyetli diyorsun. Ondan sonra bakıyorsun dünyadaki bütün kıtalar yanıyor. Verdikleri tarihte yangınlar başlıyor. Mariana Mazzucato'nun da anlattığı tarih nasıl çakışıyorsa, Ekonomist'in kapağındaki şeyler nasıl çakışıyorsa tarih olarak hepsi birbiriyle çakışıyor. Bunun e, rastlantısı ya da işte onlar yazmış, onlar bir şekilde e, şans eseri denk gelmişi yok. Yani ne yapacaklarsa zaten bunlar, bu yayın organları o global güçlerin yayın organları. Yani küreselcilerin direkt yayın organı. Sonuçta bunlar bunları yazabilmek için o büyük patronlarının onayı olmadan yazamazlar. Ve bunların böyle bir öngörüsü yok. Bunlara servis edilmiş bu haberler, daha doğrusu bu görseller, haberler böyle böyle yapın demiş. Bunları da kendilerine veren, verilen görevi hakkıyla yapmışlar. Sonuçta bakın hala o kapakları konuşuyoruz. Bundan sonra ne olacak diye soruyorsunuz. Bundan sonra ne olacağını söyleyeyim size. Yaklaşık Ocak ayına doğru Biden görevden alınacak. Yani Kamala Harris'e hoş geldin diyebilirsiniz. Yeni başkan Kamala Harris olacak. Zaten bunu epeydir dillendirenler vardı ama Biden'ın görevden alınacağını şu an dillendiren yok. Ben e, şu an ilk dillendiren kişi olayım. Ocak ayı civarında, büyük ihtimal Ocak ayına kadar diyelim. Yani daha da geri çekebilirler. Biden e, zihinsel sıkıntıları öne sürülerek görevden alınacak. Daha doğrusu belki de kendisi istifa edecek. Ocağa kadar olan süreden bahsediyorum. Bu bir. İki, dünyadaki şu an eğer gerçekten havalar böyle gidip geçen sene şans eseri kurtulduğumuz gibi son anda bir parça kar, biraz yağmur yağmadığı takdirde çok ciddi bir susuzluk bekliyor tüm dünyayı ve Türkiye'yi. Ve yangınlar tabii ki daha da beter bu küresel ısınmayla birlikte devam edecek ama bu yangınları körükleyen ve de tabii ki maşa olarak kullanılan o terör örgütünü de unutmayalım. Yani bu bir anda yirmi üç yerde yangın, ondan sonra yüz üç yerde yangın rastlantı çıkmadı. Kimse bana bunların küresel ısınmadan olduğunu söyleyemez. Her ülkede yangın çıkar, her ülkede birbirine adamlar gönderip ormanlarını yakarlar. Bunun örneklerini defalarca gördük. Hatta ben size iki bin on birden örnek vereyim. iki bin on bir yılında Rusya'da korkunç bir kuraklık oldu. Putin çıktı, dedi ki bu bir harp saldırısıdır. Harp uygulaması nedeniyle Asya'nın kuzeyi, bizim bulunduğumuz bölge kıtlığa boğuldu. Yani kıtlığa mahkum edildi. Bunu Amerika sorumludur dedi. Amerika da reddetti. Biz böyle çalışma yapmadık dedi.
Ama ertesi yıl iki bin on ikide Kaliforniya'nın yarısı yüz yirmi yedi yerde çıkan, aynen Türkiye gibi ayrı yangında bir anda başlatılan yangınla yarısı yandı. Söndüremedi Amerikalılar. Yani anlatmak istediğim şu, İran'da gene HAARP'tan dolayı Amerika Birleşik Devletleri'ni ve İsrail'i suçladı. Bugün yani hala da suçlamaya devam ediyor. Bugünkü kuraklığın sebebini onlara bağlıyor. HAARP çalışması yapıyorlar mı? Tabii ki yapıyorlar. Tabii ki şu an iyonosfer tabakasıyla oynuyorlar. Bütün bu kuraklığın birdenbire başımıza çökmesinin, hani son on yılda birdenbire böyle artış göstermesinin sebeplerinden biri de karbon salınımının yanında HAARP çalışmalarıdır. Tabii bunlar Türkiye'deki batı sevicilerin işine gelmez. Biz bunları konuştuğumuz için komplo teorisyen oluyoruz. Biz bunları anlattığımız için hadi canım diyor. Hatta bir tane profesör göbeğini kaşıyarak jeolog sözle bir taraftan tarihçi oldu, bir taraftan da şimdi şey oldu, e, dünya politikasını falan da anlıyor oldu. Göbeğini kaşıyarak şöyle yaptı, dedi HAARP diye bir yer var mı? Ey be adam, o televizyonlarda göbeğini kaşıyarak, kahkaha atarak konuşurken Fatih Altaylı'nın karşısında falan. Bir zahmet bir de Google'a gir de o resimleri, görsellere bir bak. HAARP nerede? Kanada'nın hangi bölgesinde? Bir de Alaska'ya falan bir bakarsan belki bulursun. Yani garip bir olay, işbirlikçileriyle birlikte Türkiye'nin içinde de işbirlikçileriyle birlikte Dünya Devleti projesi jet hızıyla devam ediyor. Evet, yangınlar küresel ısınmaya bağlı, susuzluk ve daha da işte ikisinin birleşmesinden sonucu susun, suyun olmadığı bir yerde tarım kıtlığı, bildiğiniz kıtlık çok yakında insanlığın kapısını çalacak. Bunlar için tarih veriyorum. Bunlar için tarih bildiğiniz Ocak ayından sonra. Ocak ayına doğru yükselip ondan sonra öbür yaza doğru, önümüzdeki yaza doğru yüzleşeceğiz. Ne yazık ki, ne yazık ki. Yani bunu e, yıllar önceden planlayan, hayata geçiren ve pandemi dahil hepsini hayata geçiren, bundan sonrakileri de hayata geçirecek olan ve transhümanizm politikaları, daha doğrusu transhümanizm anlayışları nedeniyle yarı robot, yarı insana çevirecekleri, bir taraftan kendi uydurdukları tuhaf bir dinle birlikte yaşayan yepyeni bir insan türü oluşturmaya çalışıyorlar. Bunu her çıktığım yerde, her defasında sürekli tekrarlayacağım.